Fatih Altaylı, fatihaltaylı.com.tr. Demirören'i havaalanında yapay zeka mı yakalattı? Hürriyet gazetesini satın alarak iktidara destek vermek konusunda büyük bir özveride bulunan ve bunun karşılığında Türkiye'nin kumar oynatma tekelini alan ve şu anda kamu bankalarına milyar dolar düzeyinde borçlu olmasına rağmen kimsenin dokunamadığı Demirören ailesinin üyelerinden ve şirketin de yönetim kurulu üyesi Tayfun Demirören dün tutuklandı. Tayfun Demirören'in tutuklandığı haberi medyaya düşmeden saatler önce avukatım Rezzan Aydınoğlu arayıp Tayfun Demirören'i havaalanında tutuklamışlar, karşılıksız çekten dedi. Bildiğim kadarıyla Tayfun Demirören işlerini aile işinden yıllar önce ayırmıştı ve yurt dışında yatırımlar yapıyor, emlak işiyle ilgileniyordu. Türkiye'de birilerine borcu olduğu için Türkiye'ye giriş yaparken yakalandığını düşündüm. Ancak öyle olmamıştı. Tayfun Demirören ailesini karşılamak için havalimanına gitmiş ve karşılamak için beklerken yakalanmıştı. Gazetelerdeki GBT kontrolü sırasında yakalandığı iddiasıyla gerçeği yansıtmıyordu. Yolcu karşılamaya gelenlerin GBT'sine bakılmıyordu. Basit bir aramadan sonra içeri giriyorlardı. Kimlik kontrolü yoktu. Zaten yakalama da öyle gerçekleşmemişti. Reza'nın anlattığına göre beklerken yanına gelen emniyet güçleri tarafından gözaltına alınmıştı. Çünkü İstanbul Havalimanı'nda üst düzey çözünürlüklü bir kamera ağı ve yapay zeka ile bağlantılı bir yüz tanıma sistemi vardı. Havalimanı açılmadan önce dönemin İGA CEO'su Kadri Samsunlu, havalimanını gezdirirken bu sistemin kontrol odasını göstermiş ve anlatmıştı. İşte bu sistem devreye girmiş, kameralar Tayfun Demirören'i tespit etmiş, yapay zeka görüntüyü işleyerek kimliğini belirlemiş ve belirlenen kimlikteki kişinin yakalama kaydının olduğunu görerek polisin belirlenen kişiyi yakalamasını sağlamıştı. Tam Hollywood casus filmlerinde gördüğümüz türden bir teknoloji Tayfun Demirören'i parmaklıklar arkasına yollamıştı. İşin ilginci bu sistemi kuran ve havaalanı işleten Kalyon grubu Demirören ailesiyle hısımdı ve Tayfun Demirören'in kardeşi Kalyoncu ailesiyle dünürdü. Tayfun Demirören'in yeğeni Kalyoncuların oğluyla evliydi. Bunun kadar ilginç olan bir başka şey ise Demirören Yatırım Holding'in açıklamasıydı. Buz gibi bir tonlamayla Tayfun Demirören'in ticari işleriyle bir alakaları olmadığını kamuoyuna bildiriyorlardı. Ve Tayfun Demirören 1,5 milyon dolarlık karşılıksız çekten dolayı hapse girerken, Tayfun Demirören'le hiçbir ticari alakamız yok diye açıklama yapan Demirören grubunun çoktan temerrüte düşmüş milyar dolara yaklaşan borcunu ödememekten dolayı herhangi bir sıkıntı yaşamaması da ilginç. Acaba adaleti sağlamak için kamu bankalarının tahsilat işlerini de siyasi zekadan alıp yapay zekaya mı bağlamak gerekiyor?
Mehmet Şimşek Katar'a ne anlatacak? Türk burjuvazisi diyeceğim de aslında ortada bir burjuvazi falan da yok. Türk iş dünyası diyeyim de abartılı bir tanım olmasın. Yıllardır suskunluk içindeydi. Türkiye'de olan biten onca meseleye tek kelime etmemeyi tercih ettiler. Uzun zamandır sessiz sedasız ülkenin ve kurumlarının parmaklarımızın arasından kayıp gitmesini seyrettiler. Hatta çoğu gizliden AKP'yi destekledi. Hemen hepsi iktidarın televizyonlarına reklam yağdırıp ihya ettiler. Ve en büyüklerinin çatı kuruluşu TÜSİAD sonunda kötü gidişin dayanılmaz hale gelmesine küçücük bir tepki gösterince bir anda hedef oldular. Tam bir self-made. Anadolu kaplanı olan TÜSİAD Başkanı da eğitimi ve bilgisiyle parlamış bir bankacı olan Ömer Aras da hedef haline getirildi. Aras hakkında soruşturma başlatıldı. Unutmayın, Ömer Aras bir bankanın yönetim kurulu başkanı, QNB'nin yani Katar National Bank, Katar Milli Bankası'nın sahibi Katar Yatırım Otoritesi yani Katar Devleti. Bir yandan Mehmet Şimşek ve hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan başta Katar, Körfez ülkelerini dolaşıp yalvarırız bize biraz yatırım yapın diyecek. Bir yandan da Katar'ın Türkiye'deki en büyük yatırımının yönetim kurulu başkanı iktidarı kibarca uyardı diye hakkında soruşturma başlatılacak. Sizce Katar Devleti Ömer Aras'ın nasıl biri olduğunu bilmeden mi o koltukta oturtuyordu ve siz şimdi onu soruşturma açtınız diye Ömer Aras hakkında yanıldığını mı düşünecek? Yoksa yanılgılarının Türkiye'ye yatırım yapmak olduğuna mı kâni olacak? Merak ediyorum, Mehmet Şimşek bir daha Katar'a gittiğinde nasıl bir hikaye anlatacak? Galata Portu ve daha bilimum varlığımızı Katar'a satmaya çalışanlar da zannederim bu işin niye olmadığını anlamıştır artık. Bu TOBB ne işe yarar? TÜSİAD ki kendileriyle hiç işim olmaz, ne Ertuğrul Özkök gibi üyeleriyim ne de tek bir toplantılarına katıldım ama haklarını da yiyemem, 40 yılın başı doğru bir laf ettiler diye hedefe koyuldular. Dört koldan saldırı altındalar. Oysa kendileri için olduğu kadar tüm iş dünyası için konuştu TÜSİAD. Olup bitenden TÜSİAD'dan daha fazla etkilenenler var. TÜSİAD üyesi olmayan orta boylu sanayici mutlu mu? Pazarları giderek daralıyor. Düşük kur nedeniyle ithalatta rekabet edemiyorlar. Yüksek maliyetler nedeniyle ihracat yapamıyorlar. Aynı şey esnaf için geçerli. Kira, elektrik, su, maaşlar derken esnaf perişan. Yabancı ortak bulup büyümek isteyen KOBİ'nin kapısını çalan yok. Peki tüm bu sorunları dile getirmek içlerinde belki de en az sıkıntı çeken TÜSİAD'ın işi mi? Yoksa tüm bu kesimleri temsil eden TOBB diye bir kuruluş var, onun mu?
Türkiye'de iş yapan herkesten, büyük küçük demeden herkesten para kesen bir kuruluş TOBB. Çeyrek asırdır başında aynı kişi var. Rifat Hisarcıklıoğlu. Çeyrek asırdır kimin hangi derdine ilaç olmuş, bırak ilaç olmayı, ilaç olunsun diye aracı olmuş. 25 yıldır o koltukta ve bir 4 yıl daha orada oturacak. Ağzından çıkan tek kelime yok. Üyeleri krediye ulaşamaz, sesi çıkmaz. Üyelerinin iflahı ekstra vergilerle kesilir, sesi çıkmaz. Ekonomi politikaları üyelerini batırır, sesi çıkmaz. Halk Bankası esnafı değil, iktidarın işaret ettiklerini destekler, milyarlar dağıtır, sesi çıkmaz. Kasasında üyelerden yıllardır zorla kesilmiş milyarlarca dolarlık bir servet var, kimseye faydası dokunmaz. Ancak iktidara yalakalık yapar. Emredildi diye TOKİ gibi kendisiyle alakasız projelere milyarlar akıtıp Alman Bosch'u zengin eder. TÜSİAD onun yerine konuşunca ağzını açıp tek kelime destek vermez. Tam aksine kıs kıs gülerek zor duruma düşen üyelerinin halinden keyif alır. Gerçekten merak ediyorum. Bu TOBB denen kuruluş ne boka yarar? Ne zaman insan oluruz? Sivil toplum iktidara yamanmadığı zaman.